Duruş noktamız burası zaten.
Enes gel, Enes gel. Şu abi de.
Hemen arabalara biniyoruz. Hemen tanıştıralım.
Hoş geldiniz.
Direktörüydüm. 3 yıl önce Togg'a katıldım. Fabrikanın kuruluşundan beri, inşaatından beri buradayım. Şu anda da seri üretime başladık. Şu an
Kaynak yapılan prosesi
Burada 150 çalışanımızın ismini verdik. Önce bir ziyaret ettik. İlk çalışanımız
Taban ve arka topraktan bir araya geldi. Bu proseslerde her bir proseste punta prosesleri bakanımızın bahsettiği yerli firmamız Robo. Onu içeriden.
Adem.
Otomatik yok, renk değiştirme sistemi var.
Gemlik mavisi. Gemlik mavisi.
Çok etkileyici. Gerçekten büyük bir teknoloji, muazzam bir yatırım, büyük bir başarı. Emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Gerçekten dünya standartlarında son derece verimli çalışan muazzam bir tesis. Onun için tekrar tebrik ediyorum. Daha önce benzer fabrikaları gezmiştim. Ama hakikaten bu ileri teknoloji %90 otomasyon, robotik bir süreçle yönetilen, üretilen bir araç. Bu büyük bir başarı. Ve burada yerlilik oranının Çok yüksek olması hakikaten Türkiye için büyük bir başarı hikayesi.
Hatırlarsanız 2020 yılında pandeminin ilk aylarında bu fabrikanın temelini atmıştık Sayın Cumhurbaşkanımızın katılımıyla ve çok kısa bir zaman içerisinde, 3 yıl gibi bir zaman içerisinde, aslında 2,5 yıl gibi bir zaman içerisinde fabrikada üretim sürecini yine Sayın Cumhurbaşkanımızın katılımıyla 29 Ekim 2022'de başlatmıştık. Ve Cumhuriyetimizin 100. yaşına aslında milli akıllı otomobilimizin üretimiyle adım atmış olduk. Şimdi artık seri üretim süreci devam ediyor. Ağustos ayında ilk 15 günde, Temmuz ayında bir ay boyunca yapılan üretim ve teslimat gerçekleşti. Her ay, her hafta, her gün aslında üretim düzeyi yükseliyor. Bugün çok kıymetli bir misafirimizi ağırlıyoruz. Hazine ve Maliye Bakanımız bizimle birlikte. Burada Türkiye'nin aslında Türk sanayinin üreten gücünün geldiği seviyeye hep birlikte şahitlik ettik. Türkiye artık çok yüksek katma değerli, yüksek teknoloji ve Ar-Ge barındıran endüstri ürünlerini milli imkanlarıyla üretebilen bir ülke olma noktasına geldi. Biz Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak ilk gününden bu ana kadar Togg'u çok güçlü şekilde destekledik. Ama her zaman vurguluyoruz ki kabinedeki pek çok bakanımız, bakanlığımız bu desteğin bir parçası oldular ve bu sayede bu proje Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde gerçekleşti. İnşallah bundan böyle de bu desteklerimizi sürdüreceğiz. Togg'un sadece Türkiye'de değil, uluslararası pazarlarda da başarılı bir marka olması için Türk hükümeti olarak, Türk devleti olarak yerli ve milli markamızı desteklemeye devam edeceğiz. Evet, siz de hatırlarsınız 177 bin ön talep gerçekleşmişti. Bu yıl toplam 28 bin araç üretilecek. Ama önümüzdeki yıl inşallah bu sayı yaklaşık 2,5 katına çıkacak. Dolayısıyla inşallah Ocak ayından itibaren taleplere cevap vermek üzere burada artan üretim imkanları harekete geçirilmiş olacak. Yeter ki milletimiz, vatandaşımız bu markaya sahip çıksınlar, milli markamıza sahip çıksınlar. Burada çok kabiliyetli bir ekip var. Dünyanın pek çok şirketinden aslında tecrübe kazanmış ve bugün milli markamıza hizmet etmekte olan çok değerli takım arkadaşlarımız var. Ben inanıyorum ki onlar üretim düzeyini, bu fabrikanın nihai kapasitesi yıllık 175 bin araç, o nihai kapasiteye en hızlı şekilde çıkaracaklar.
Diyor. Kapak var. İçerisinde sağlıyor. Ama buranın özelliği daha önce mühendislerimiz tarafından bunu yaptıktan sonra karşıda gördüğünüz yer eğitim üretim çalışmalar. Bu modüller, burası da battery
Modüller teknoloji.
Fark ettik, fark etmez.